Bir sürü kişi bana geri geri yokuş çıkmak daha mı zor, daha mı kolay yokuşta dene dediler. Şimdi o yokuşa gideceğiz ve geri geri çıkabiliyor muyuz göreceğiz. Şimdi o meşhur yokuşa geldik. İnsanlar bana bakıyor, bu manyak nereye vuracak acaba inerken diye. Şey deneyeceğim bugün. Şurada duracağım, geri geri kalkmaya çalışacağım. A B S çalıştı gibi hissettim. Bütün eşyalar yere uçuyor. Şimdi şöyle nasıl gözüküyor bilmiyorum ama birazdan araba böyle ters dönecek gibi geliyor. Yokuşun en dik kısmı burası. Hani mesela şu an otobüsteki çocuk bana bakıyor. Ne yapıyor bu deli ruh hastası diye. Gördünüz normalde bu yokuşun nasıl çıktığını. Şimdi geriye taktım. El freni desteğini el freni desteği alacağım diyorum. Araba el freni de durmuyor ki. Araba şu an el freni çektim ama yani bir tık aşağıda olsa araba bak tutmuyor. <clears throat> Geride el freni tutmayan el freni bir saniye tutsa yeter. Her videoda bir dayı var. O videoya böyle bakıyor. Evet şu an çıkamadım bu arada ama ben kaldıramadım şu an. Aa, bak ayağımı çekiyorum, araba duruyor. Çıktım. Çıktım ama stop edecek. Ya çıkıyor ama geri geri daha zor çıktığı kesin. Araba bu kadar hiç zorlanmamıştı. Gerçekten burayı geri geri beş kişi çıkmasının imkanını vermiyorum. Şu an çekebilsem keşke ama çekemiyorum. Kimse yok. Şimdi gene geride araba, arkamdan araba gelmiyor. Bakıyorum ona bu arada. Dörtleri yakalım biz gene. Hani baskı balata kokusu nasıl gelmedi şu ana kadar bilmiyorum. Çıktım. Aa çıktım. Çıktım. Çıkılıyormuş. Çıktım ama yani resmen arabanın torkunu, hala gelmedi baskı balata kokusu. Arabanın torku üç bin yedi yüz elli devirde veriyor. doksan üç Newton metre tork veriyor araba. Tam oraya ayarladım. Son kez deneyeceğim. Hah, şimdi geldi. O baskı balatanın erime kokusu şimdi geldi. Baskı balatanın da içinden geçtim. Beni niye böyle inceliyor anlamadım.
Ba- balatalarından duman çıkıyor ha.
Duman mı çıkıyor?
Ha, muhtemelen şey inerken çok frene bastım.
Olabilir.
Ama balıklar yapmış ya.
Bakayım. Duman mı çıkıyor?
Aa, şey balatalar yeni mi?
Bakalım.
Balatalar geçmiş olsun.
Böyle mi kaldı abi?
Yo, bayırda kalmadım ya.
Su dökme sakın ama.
Yok, su çok sökmem ya. Suça.
Yeni mi bunlar?
Ha?
Yeni mi bunlar?
Yeni ya. Çok eski değil.
Ee, yeni takıldıysa yapar.
Ya rodaj şeyi olabilir. Şey ya, yokuş testi videosu çekiyorum buradan ya.
Uzun yoldan mı geldin? Yo biz de dedik hani bir sıkıntı mı var diye geldik.
Yok yok, bir sıkıntı yok. İnsanlar da bana bakıyor. Araba da kayacak diye.
Aynen biz de şurada mahallede oturuyoruz yani. E, e, dedim herhalde sıkıntı var yani.
Aşırı geriyor beni burada yokuşta bırakmak da neyse.
Atabilirsiniz abi.
Sıkıntı yok.
Ha tamam, eyvallah. Hadi görüşürüz.
Dur lan gideceğim.
Ya ne diyeceğim bu oğlum ya.
Evet gençler. Videoya dahil. Emniyet kemeri gelmiyor. Emniyet kemeri... Evet, emniyet kemeri gitti. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Gerçekten emniyet kemeri şey moduna girdi herhalde öbürü. Bu da gelmiyor. Evet, kilitlemiş. Şöyle son kez deniyorum. Evet, çıkamadım.
Gel Kerem gel.
Videoyu kesiyorum. Bu tarz denemeleri yaptığım bir sürü video var. Kanalımda bulabilirsiniz. Neyse, daha fazla zorlamanın bir alemi yok. Son kez deniyorum hadi. Son. Baskı balatayı sizin için yakıyorum. Emniyet kemeri hala gelmiyor. Yok, çıkmıyor. Bir kere çıktım. Ona şükretmek lazım. Hani ya, her şeyi yaptım. Yok, çıkmıyor yani. Şöyle bir de döneceğim şurada. Nasıl çıktığını göstereceğim normal şartlarda. İnsanlar toplandı etrafıma. Bakın normalde çıkıyor yani. Emniyet kemeri tokulu kaldı. Ben böyle bir şey görmedim. Emniyet kemerlerim sıkıştı ve takılı kaldı. İnsanlar beni gerçekten izliyor şu an. Emniyet kemeri takamıyorum. Çok ilginç. Ben baskı balatayı mı yedim ya? Şu an baskı balata muhtemelen alevler içinde. Bakayım.
Bakayım. Yok, gitmede problem yok. Gidiyor gitmesine de. Evet, biraz baskı balata şu an alev atıyor muhtemelen. Ama heh. Tamam, emniyet kemeri düzeldi. Acaba ben mi çok sert çekiyordum? Bir dışarıdan bakalım, duman muman var mı? Ben bir şey görmüyorum şu an. Ama yani bu izler neyin izi? İlginç. Balata izine benziyor. Şöyle bir şey yok. Kokusu çok gelmedi. Muhtemelen baskı balatayı ben zaten yedim de. Evet, baskı balata biraz gitmiş. <laughs> Baskı balatayı erittim. Abone olun be. Yok, gerçekten baskı balata gitti yani. Ben sıcak olduğu için bu kadar şey olduğunu düşündüm. Yani bir kere de bu kadar kemer. Heh, şu an geliyor kemer. Ben şu an arabayı bir dinlendirmeye götürüyorum. Araba yani eridi gitti. Buradan da şunu anlayabilirsiniz. Geri viteste daha kötü çıkıyor. Ben buna kesin kanaat getirdim. Lastikler kaymıyor, evet. Yokuş yukarı çıkarken patinaj çok çekiyordu. Bunda direkt çıkmadı araba. Ortalamam dokuz litre olmuş. Sizin için baskı balatayı bugün erittim, bitti. Muhtemelen araba kaç binde? seksen dört binde. Daha normalde bayağı gitmesi lazım ama ben çok sıcak olduğu için düşünüyorum. Frenlerim tutuyor bu arada. Hani bir problem yok. Hiç ısınma belirtisi hissetmedim. Balatalardan duman çıkıyor diye uyardılar beni. Mesela şimdi ilginç kavradı. Daha iyi kavradı. Hatırlıyorum normalde nasıl kalktığını. Bakayım. Yol boş. Normalde şu an kalkardı mesela. Yanlışlıkla daha yumuşak kalkıyorum ama. Gördüğünüz gibi geri geri çıkmak daha zormuş. Benim anladığım kadarıyla yokuş kalkış desteği yok. O yüzden mi tam bilmiyorum. Gerçekten çok zorlandı. Yani bir kere çıkmayı başardım. Öbüründe de çıkar gibi oldum. Sonra ıı, oldu. Sonra çıkamadım. Baskı balata aşırı ısındı. Ben e, videoda şey dedim. Hani baskı balatanın yüzde yetmişi gitti <laughs> tarzında konuştum. Şu an bir zaman geçti üstünden ve baskı balata da eski haline döndü. Yani o yokuşu çekmemişim gibi neredeyse. Çok az bir fark var gibi hissediyorum ama ben psikolojik olduğunu düşünüyorum. Varsa da yüzde onluk bir fark var. Hani böyle baskı balata eridi diye bir şey olmadı. Ben önceki yokuş testlerinden nasıl bu kadar erimedi anlamadım. Aşırı da koku gelmedi ilginç bir şekilde. Önceki yokuş denemelerinde çok daha fazla koku gelmişti. Şimdi çok daha az geldi. Herhalde baskı balata zaten erimişti. O da olabilir. O da bir ihtimal. Bu tarz videolar çekmeye elimden geldiğince devam edeceğim. Abone olarak bu videonun gelmesine destek olabilirsiniz. Çünkü ben çok zorlanıyorum. Küçük bir kanal olduğum için araba bulamıyorum. Kendi arabamla çekiyorum bütün bu videoları. Eğer kanalım büyürse ileride başka arabalarda da çekmeye çalışacağım. Performansını gördünüz. Fikrinizi aşağıda yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.